Üveitler, üvea dediğimiz gözün vasküler tabakasının enflamasyonu ile seyreden ciddi göz hastalıklarındandır. Üveitler içerisinde Behçet ülkemizde oldukça önemli bir yer tutmaktadır. Üveit olan hastalarda ani görme azalması, gözde ani başlayan kızarıklık, ağrı, özellikle ışığa bakarken ağrı ortaya çıkmaktadır. Üveitler sistemik hastalıklarla ilişkili olabilir. Özellikle Behçet hastalığı ülkemizde yaygın görülmektedir ve muhakkak erken teşhis ve tedavisi gereklidir. Üveit saptanan hastaların e, muhakkak e, yakın e, izlemde olmaları gerekir. Göze damla tedavisi ya da ağızdan tedaviler ya da damardan e, iğne şeklinde tedaviler e, uygulanarak uygun bir şekilde izlenmeleri gereklidir. E, aksi takdirde üveit ciddi görme kaybına yol açabilir.